Arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Biliyorsunuz her gittiğimiz ilde tesislerimizi yerinde görüyoruz. Bugün de Bingöl'deyiz. Şu anda Bingöl'e otuz dört kilometre uzaklıktaki Hesarek Kayak Merkezimizdeyiz. Burası hakikaten tabiat harikası bir yer. Kayak açısından çok harika bir kar var. Biliyorsunuz burada bin altı yüz ve bin sekiz yüz metrelik iki adet pistimiz var. Telesiyej ve telesikilerimiz var. Ve bununla birlikte eğitim merkezimiz var. Ve burası hem sporcularımız için hem kayak turizmi için ülkemizin hakikaten çok önemli destinasyonlarından bir tanesi. Ve burayı önümüzdeki süreçte daha güçlü hale getirme noktasında da çalışmalarımız var. Ben bu vesileyle sporcularımızı, kayak sporuyla ilgilenen tüm halkımızı bu tesislerimize davet etmek istiyorum.
Kesinlikle Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Onun şahsında tabii hükümetimize son on beş yirmi yılda her alanda olduğu gibi spor altyapısında da bir büyük dönüşüm yaşandı gerçekten Doğu'da. Bunun bir örneği de Bingöl. Her alanda artık altyapımız var. Huzur güven ortamımız var çok şükür. Bu ortamda Türkiye'nin dört bir yanından bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz inşallah. Gelsinler, Bingöl'ün tabiatının tadını çıkarsınlar. Hasarek'i ve Bingöl insanını tanısınlar inşallah.